Yeşilçam döneminde üretilen yedi bin sekiz bin filmden yaklaşık yüzde sekseni yani beş bin altı bin kadarı günümüze ulaşamamıştır. Bu filmlerden bazılarının isimlerini biliyoruz. Bazılarının afişleri var. Bazılarının ne ismi hatırlanıyor ne afişi var. Hiçbir şey yok.
Bazı oyuncular sadece o kaybolan filmlerde yer alıyordu. Filmlerin kaybolmasıyla birlikte onların da varlığı adeta silinmiş gibi oldu.
Türk sinemasının ilk ciddi kaybı bin dokuz yüz elli dokuzda gerçekleşti. Sütlüce'de bütün firmaların filmlerinin saklandığı belediye film deposunun yanmasıyla o güne kadarki Türk sinemasının birikimi olan binlerce film küle döndü. İşin daha trajik tarafı Yeşilçam'ın büyük üretim hacmi aslında bu kayıpların en büyük nedeni. Yapımcılar hızlı kar peşinde olduğu için filmleri kalıcı bir kültürel miras değil, kısa ömürlü ticari ürünler olarak görüyorlardı. Koruma altyapısı yoktu. Yeşilçam filmlerinin kaybolmasında teknik etkenler de büyük rol oynamıştır. Özellikle bin dokuz yüz ellili ve altmışlı yıllarda kullanılan nitrat film oldukça yanıcı ve dayanıksız bir malzemeydi. Özellikle eski siyah beyaz baskılar geri kazanılıp satılabilen gümüş içermekteydi. Bu yüzden yapımcılar filmi ham madde değeri üzerinden hurda olarak ağırlığına göre satıyordu. sekiz bin filmden yedi bininin kayıp olması da bu işlemin sıkça uygulandığını gösteriyor.
Mesela Türkan Şoray'la Ayhan Işık'ın oynadığı Allah Seviniz Dedi diye bir film var. O filmde kaybolanlardan. Filmin afişi var, biliyoruz. Konusunu biliyoruz ama filmin kendisi yok, kayıp.
Evet, belki de sonsuza kadar yok olmuş filmlerden biri Türkan Şoray ve Ayhan Işık'ın oynadığı Allah Seviniz Dedi adlı film. bin dokuz yüz altmış ikide Nejat Saydam çekmiş. Filmde istemediği bir erkekle evlenmemek için Arabistan'dan İstanbul'a kaçan bir prensesin öyküsü anlatılıyor. Sadri Alışık'ın bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında çektiği on Turist Ömer filmi var. Bunlardan Turist Ömer Dümenciler Kralı ve Turist Ömer Almanya'da filmleri kayıp.
İzzet Günay yüz on dokuz filmde oynadığını ama şu anda sadece otuz beşinin var olduğunu söylüyor.
Billur Köşk adlı Göksel Arsoy ve Türkan Şoray'ın oynadığı bin dokuz yüz altmış iki yapımı Türk filmi de kayıp filmlerden.
O dönemlerde şimdiki gibi film kopyalama olmadığı için bu filmlerin birçoğu sanatçıların kendisinde bile olmuyordu.
Peki kayıp filmlerin bulunma ihtimalleri yok mu? Aslında kısmen var. Hatta bazıları Anadolu'da ve Avrupa'da bulunabiliyor. Kayıp filmlerin Anadolu'da bulunabilmesinin nedeni bu filmlerden bazılarının seyyar film göstericilerinin elinde olması. Bu eski göstericilerin veya ailelerin ellerinde zaman zaman bu kopyalar bulunabiliyor. Almanya başta olmak üzere Avrupa'da da pek çok film bulunabiliyor. Video filmler dönemi başlayınca filmlerin video aktarma işlemi o zamanlar Almanya'da yapılıyordu. Aktarılan filmlerin geri alınması için nakliye ödenmesinden kaçınılması nedeniyle birçok film Avrupa'da kalmıştır. Bir de sakıncalı bulunarak devlet tarafından el koyulan filmler var. Bunlardan bazıları zaman içinde eser sahiplerine teslim edilebiliyor. Ama hepsi değil. Mesela Yılmaz Güney'in yazıp yönettiği yüz on bir kayıtlı film olduğunu söylüyor Nizam Eren. Bu filmlerden çoğu kayıp. Erman Film'den Şeref Gürse filmlerin yakılmadığını, kayıp olmadığını ve bir yerde saklı olduğunu, bir gün ortaya çıkacağına inandığını söylüyor.
Haklılık payı da var. T R T için yapılan Yorgun Savaşçı adlı dizinin bin dokuz yüz seksen üçte Başbakan Bülent Ulusu'nun emriyle yakılıp yok edildiği sanılıyordu. Ama bin dokuz yüz doksan üçte filmin tamamen yok edilmediği ortaya çıktı ve eser T R T ekranlarında gösterildi. iki bin on üç yılında Ali Murat Güven ve Kunt Tulgar yok olduğu düşünülen bin dokuz yüz altmış yedi yapımı Sihirbazlar Kralı Mandrake Kling'in Peşinde adlı filmin bir kopyasını ailesi yıllar önce sinemayla uğraşan bir kişinin bodrumunda gres yağına bulanmış olarak buldu. İzlenmesi mümkün olmayan film yoğun çabalarla temizleyerek seyredilebilir hale getirildi. Aslına bakarsanız ben Türkiye'de günümüzde bile sinema dahil hemen hiçbir şeyin ciddiye alınmadığını düşünüyorum. Futbol hariç tabii. Yeşilçam'ın en parlak dönemlerinde bile Türkiye'de filmler ulusal miras olarak görülmedi ve korunmadı. Bu ihmalkarlık bireysel çabaların yetersiz kalmasına ve büyük bir kültürel mirasın sessizce yok olmasına yol açtı. Yani Yeşilçam'ın görkemli yılları kendi tarihini koruyamayan bir sistemin içinde eridi gitti. Kaybolan binlerce filmden bazılarına bakalım ve Olcay'ı da bu derin hüznüyle baş başa bırakalım. Çığlık bin dokuz yüz kırk dokuz yapımı ilk Türk korku filmi. Fırtınalı bir havada bir köşke sığınan genç bir doktor, burada miras meselesi yüzünden dayısı tarafından çıldırtılmak istenen genç bir kızla tanışır. Bu köşkte doktor öldürülmek istenir ancak kurban genç kız olur. Dertli Gönlüm bin dokuz yüz altmış sekiz. Sadri Alışık'ın başrolde yer aldığı, Kadir İnanır'ın bulunduğu ilk sinema filmi. Dudaktan Kalbe, Cüneyt Arkın ve Hülya Koçyiğit'in oynadığı, Reşat Nuri Güntekin uyarlaması kayıp bir film. Filinta Kadri. Filmin başrollerini Eşref Kolçak ve Filiz Akın paylaşmış. bin dokuz yüz altmış dört yapımı. Şenol Birol Gol. bin dokuz yüz altmış beş yapımı bu belgesel değeri de olan film maalesef kayıp filmlerden. Üstelik bu bir futbolcu filmi. Filmle ilgili elimizde sadece birkaç kare, filmin afişi ve kitaplarda yazılanlar var. Filmde Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin unutulmaz futbolcuları Birol Pekel ve Şenol Birol rol almışlar. Yapımda Fatma Girik de var. Şeytan Kan Kusturacak. Senaristliğini ve yönetmenliğini Fikret Uçak'ın yaptığı bin dokuz yüz yetmiş iki yapımı film. Başrolde Cihangir Gaffari var. Hepsine yeniden kavuşmak umudu olmasa da dileriz bir gün bir yerlerden bu kayıp filmlere ulaşırız.